11 ayın sultanı olan Ramazan ayı aslında çok değerli bir ayımız oluyor. Yeterli ve dengeli şekilde beslendiğimizde çok güzel bir şekilde bu ayı geçirebiliriz. Aralıklı bir açlık serüveni içerisinde olacağız. Bunu güzel bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. Çünkü gün içerisinde kendimizi susuz kalmış hissedebiliriz, şekerimiz dengesiz olabilir. Ramazan ayında yeterli miktarda sıvı tüketilmemesi, yine aynı şekilde az miktarda besin alınmaması ya da tam tersi aşırı beslenme gibi durumlar sağlığımızı olumsuz şekilde etkileyebilir. Biliyoruz ki vücudumuzun %70'i sudan oluşuyor ve Ramazan ayında da su içmek çok önemli. İftara bakacak olursak iftarımızı hurma ve zeytinle açıp daha sonrasında bir bardak su tüketip daha sonrasında ise bir kase çorbayla birlikte devam edebiliriz. Çorbamızı içtikten bir 5-10 dakika dinlenme süresi kendimize tanıyalım. Ana öğüne bu şekilde daha kolay geçebiliriz. Ana öğün olarak kırmızı et, tavuk, balık ya da etli sebze yemekleri, yine aynı şekilde etli kuru baklagil yemeği tüketilebilir. Yemekleri kızartma şeklinde kullanmamamız gerekir. Yine ana öğünün yanında karışık mevsim salataları az yağlı şekilde tüketilebilir. Bu da hem vitamin mineral destekleyicisi olacaktır hem de midemizi güzel bir besin kaynağıyla doldurmuş olacağız. Bunun yanında bir kase yaklaşık 4 yemek kaşığına denk gelen yoğurdumuz, cacık veya bir su bardağı ayran olabilir. Bununla da kalsiyum, fosfor ve protein desteğimizi almış olacağız. Bir adet haşlanmış ya da yağlı omlet şeklinde yumurta kaliteli protein olduğu için gün içerisindeki tokluk süresini uzatacaktır. Yine C vitamini olarak kapya biberimizi tüketebiliriz. Antioksidan içeriği çok yüksek. Domates, salatalık, yeşilliklerle hem posa hem de vitamin mineral alımının ihtiyacını karşılamış olacağız. Bir su bardağı süt ya da yoğurtla birlikte de aslında çok güzel bir protein alternatifi sağlamış olacağız. 2 adet ceviz yine gün içerisindeki açlığımızı dengelemiş olacaktır. İftarda ve sahurda aşırı yağlı, tuzlu ve ağır yemekleri bu dönem içerisinde çok fazla tüketmeyelim. Hamur işlerinden uzak duralım. İftarda yine yeterince besinlerimizi çiğneyerek ve çok hızlı yemeden sindirim problemlerinin önüne geçmiş oluruz. İftarla sahur arasında ise meyve, kuru meyve, kabuklu yemişler, süt, yoğurt gibi ara öğünlerle birlikte destekleyebiliriz. Meyve tatlıları ve sütlü tatlılarda eğer çok fazla tatlı ihtiyacımız varsa şerbetli tatlılar yerine çok daha iyi olacaktır. Sahur yapılmasını özellikle istiyorum çünkü gün içerisindeki açlığımızı dengelemiş olacağız. Sahur yapmazsak daha hızlı kilo veririz gibi bir durum söz konusu değil.
Gün içindeki uzun açlık ve susuzluk sonrası bir anda aşırı sıvı alımı ve yemek tüketimine yönelmemek gerekir. Ani kramplar, baş dönmeleri, baş ağrısı ve mide bulantısına sebebiyet verebilir. Çok daha yavaş ve dingin bir şekilde yemeğimizi yiyebiliriz. Yemekler yine çok yağlı ve baharatlı, acı olmamalı. Kuru baklagil, sebze ve et grubu mutlaka dengeli şekilde tüketilmeli. Yoğurt, ayran, cacık, kefir gibi ürünleri de mutlaka beslenmemize ekleyelim. Asitli, şekerli içecekler canımız çok isteyebilir. Bunun yerine su, ayran, bitkisel çaylar, şekersiz komposta gibi seçeneklerimiz var. Bunları tercih edebiliriz. Ekmek olarak da tam buğday ekmeği, çavdar gibi ekmeklerimizi tüketebiliriz. Ramazan ekmeği tabii ki de aylar sonra gelen bir besin olduğu için tüketelim ama miktarını güzel bir şekilde ayarlayalım. Herkese iyi Ramazanlar.